yedi sekiz senedir takip ediyorum. Benim için heyecan verici bir organizasyon.
Mesleğin önde gelen şefleriyle yarıştım, tanıştım. Benim için en büyük kazanç buydu.
Ee, içeride süreç nasıl geçti? Kısa zamandı. Gergin geçti, terledik, heyecan vardı tabii ki.
Ee, vallahi birazcık zordu, beklediğimden daha zordu.
İçerisi çok tempolu, e, hızlı ve e, süre çok büyük bir baskı.
Coğrafi işaretli ürünlerden ve lokal ürünlerden oluşan mutfağımızı dünyaya tanıtmak en büyük amacım.
Çalışmalarımız devam ediyor. E, amacımız Lyon'a ilk kez Türkiye'ye götürmek.
Bugün Bocuse d'Or Türkiye iki bin on dokuz ön elemelerini gerçekleştirdik. yedi tane aday şefimiz vardı. Hepsi çok heyecanlıydılar.
Bize düşen e, yarışmacı arkadaşlara vereceğimiz destekler olması gerekiyor.
Tabii ki Türk mutfağı geçen sene ve önceki senelere göre daha ön planda. Şeflerin bakış açıları daha farklı. Çünkü çok iyi bir yeni nesil geliyor. Çok eğitimli bir yeni nesil geliyor.
Bu yarışma için, Türk gastronomisi için, bu meslek için, aşçılık için güzel gelişmeler. Çünkü o çıkan, şu anki çıkan tabaklar, yemekler onu gösteriyor.
Asıl yarışma Kasım ayının on beşinde yapılacak ve oradaki birinci ülkemizi Haziran ayında Estonya'daki Avrupa elemelerine taşıyacak.